Dert anlatmayın artık kafam dolu. Seni sevdiyim icin bulamıyorum yolu. Bir gün birisi cikar karsina, bütün şarkilarini yazma sebebin olur. Durmadan hep onu dusunur kafan, sen de kafandaki seslere diyemezsin tamam. Sora bir gözünü acip bakarsinki o sana ait olmadi ki hiçbir zaman. O yüzden mi bu kadar dert tasa çektim? Bunu sana söyliyecektim. Kendimle savaştım ama öldüremedim. Mesajı yazdım ama gönderemedim. Sen beni aramazsın ama ararsan eyer kalbinin derinliklerindeyim. Benim yüzümden üzülmeni istemedim ama senin yüzünden her zaman üzüntüdeyim. Evet yine gecenin dördü, kalbim taştan duvarlar ördü. Senin farkında olmaman büyük bir kördüğüm. Kalbim acı neymiş sende gördü. Kendimi senden saklayamadım. Her gün sevincimi ikiye katlayamadım. Her gülen mutlu değildir işte insanlar bunu anlayamadı. Gelip şu kalbine bir girsem nasıl kalbime çok çabuk girdin sen. Bana bu şarkıları yazdıran hayat daha neler yaptı bir bilsen. Kafamdaki sesler beni bu hayattan aldı. Nasıl sonunda insanlar iyi olacaklar sandı. Seni yalnızlıktan da çok sevmiştim ben ama artık yanımda bir tek o kaldı. Her şarkıda yine ağladıkça beni hatırla gözlerin dolunca. İnsanlar veda etmeyi sevmezler hele konu sevdikleri olunca. Sen beklersin ama beklemez ki zaman. Kimse durdurmaz şu hayat denen kurguyu. Kalkıp gidemediği yere dalıp gider insan. Gözlerim seni aradığında yaşadım bu duyguyu. Ben buyum işte, duy bak hepsini. Hiç kimseden de hiçbir şey saklamam. Artık ne yapsam da bizden olmaz. Hislerimle oynayanla oyun oynamam. Bir gün biz de gideceğiz hayattan. Yüz yıl burada kalsak bile elveda ediyorum artık sana, hiç selamlaşmamış olsak bile.